İsmim Ahmet Önder, Antalya Serikliyim. Okumanın önemi tartışılmaz.
Aynen.
Ama okumuş,
Bir vatandaş söz alarak Ergenekon ve Balyoz kumpasları sırasında Genelkurmay Başkanı olan İlker Başbuğ'u kumpasa yeterince direnç göstermediği konusunda eleştirmeye başlıyor.
makam mevki sahibi olmuş, ahlakı bozuk insanlar sıradan köylünün verdiği zararın milyonlarca katını verir.
Doğru.
Yıllarca asker oldum, Genelkurmay Başkanı oldunuz, çok güzeldi, giyindiniz, kuşandınız, poz verdiniz ama neticesinde de bu memleketi FETÖ'ye teslim ettiniz. Sizi Ergenekon şeyle tıkınca oyuncağa ağlanmış çocuk gibi ağladınız.
Hı.
Fethullah Gülen bütün memlekete sızarken, bütün kurumlara sızarken siz ne yapıyordunuz Kemalist askerlerle? Niye diyalog kurmadınız?
Vatandaş soruyor. Fethullah bütün devlet kurumlarına sızarken siz ne yapıyordunuz? Velev ki İlker Başbuğ hiçbir şey yapmadı. Cezaevine girdi. Peki siz ne yapıyordunuz? Siyasi tercihlerinizi gözden geçirdiniz mi?
Ya Kemalist askerler de sizi örgütlemeliydi.
Şimdi tamam. Neydi ismin?
Ahmet Önder.
Serikli. Ahmet Önder. Tamam, fikrine saygı gösteriyoruz. Tamam mı? Şimdi ne dedim baştan? Okumak dedin değil mi? Bir dakika.
Okumak ama
Okumak dedin değil mi?
cesa okumak ahlak ve cesaret.
Bir dakika. Tamam, okumak
İlker Başbuğ davanın doğrudan mağduru olmuş kişilerden biri. Yani ben bu davanın savcısıyım falan dememiş. Buna rağmen kendisine sorulan sert soruya olgunlukla karşılık veriyor. Serikli vatandaşımız aynı soruyu başkalarına sorsa neyle karşı karşıya geleceğini acaba hiç düşündü mü? Kim bilir? Belki de düşünmesinde fayda vardır.
dedin.
Ahlak ve cesaret.
Ya okumak dedin, tamam. Sen Ergenekon'dan Çıkış diye şurada bir kitap var, tamam mı? Al onu oku, ondan sonra konuş. Tamam, hadi. Al oku, ondan sonra gel konuş. Tamam. Tamam, bitti. Bitti. Doğru, doğru. Ya doğru, doğru. Yani içi yanmış, haklı. Ona da kızmayacaksınız. Herkesin fikrine saygı gösterin.